İstanbul Kongre Merkezi'nde fuarımız tüm hızıyla devam ediyor. EKET Fuar ev sahipliğinde yapılan fuarda birbirinden değerli eğitim kurumlarımız, üniversitelerimiz bugün burada stand açtılar ve ilk gün olmasına rağmen yoğun bir katılım var. Daha önümüzde iki günümüz var. Derken efendim Beykoz Üniversitesi'nden bir türlü ayrılamıyoruz. Çok değerli hocalarımız var. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden özel. Vitrine öyle güzelleri koymuşlar ki işte o güzellerden ikisi daha. <laughs> Hocalarımız hakikaten yürekleri, kalpleri güzel ve biraz önce de iki değerli hocamızla yaptığımız röportajın ardından iki güzel hocamız daha geldi. Hemen ben size kısaca tanıtacağım. Doktor öğretim üyesi Sayın Bihter Erdem Okumuş hocam ve bir diğer tarafta da Doktor Sayın Behiye Beğendik. Şimdi detaylandıracağız. Öncelikle ben sağımdan başlayayım izninizle. Bihter hocam, siz biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Beykoz Üniversitesi Sanat ve Tasarım Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölüm Başkanıyım.
Harika. Peki iç mimarlık benim aslında uzmanlık alanım sayılır. Aslında halkla ilişkiler okudum ama çok severim iç mimarlığı. Şimdi iç mimarlığı tercih edecek olan öğrencilerde Bihter Hocam size göre nasıl bir donanım olması lazım ki başarılı olsun? Nasıl bir karakter olması lazım?
Şimdi öncelikle genelde öğrenciler çizim yeteneği olması gerektiğini düşünüyor iç mimarlık bölümünde.
Hı hı.
Elbette bu bir artıdır.
Hı hı.
Bunu yadsıyamayız. Ama mutlaka iç mimarlık bölümü okumak için çizim yeteneğine ihtiyacınız yok. Çünkü biz zaten üniversitemizde, bölümümüzde bununla ilgili gerekli tüm dersleri veriyoruz. Bizim için önemli olan şey mekanlarla ilgili bir kaygısı var mı, merakı var mı, üç boyutlu düşünebiliyor mu? Bir mekana girdiğinde o mekanı üç boyutlu olarak algılayabiliyor mu?
Evet.
Ve heyecanlı ve hevesli mi?
Hı hı.
Bunu çok önemsiyoruz. Eğer bu donanım onda varsa geri kalan kısımda o çizimle ilgili kısımları biz zaten hem serbest çizim teknikleri hem mimari proje çizim teknikleri hem de bilgisayar destekli çizim programları ile ilgili derslerimizde o açığı zaten kapatıyoruz.
Hı hı. Harika. Peki hocam sizin bölümü iç mimarlık özelinde söylüyorum. Diğerlerinden ayıran özellikleri, örneğin işi sahada mı öğretiyorsunuz veyahut da bunun için altyapınız mı sağlam? Burayı biraz açabilir miyiz? Yani öğrenciye neler vaat ediyorsunuz?
Şimdi biz öncelikle butik bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Bizim vaat ettiğimiz şey yakın ilişkiler.
Hı hı.
Böyle çok büyük, çok kalabalık sınıflar içerisinde kaybolmaları mümkün değil bizde.
Evet.
Biz küçük gruplar halinde öğrencileri ele alıyoruz ve çok sayıda hocayı derse sokarak birebir ilişki konusunda olabildiğince kuvvetli bir bağ kurmaya çalışıyoruz öğrencilerle.
Harika.
Bu çok büyük bir artı bizim için. Biz her yıl mutlaka sergi düzenleriz. Dönem içerisinde yaptıkları tüm çalışmaları sadece notlandırarak değil ya da jürilerde Onları tebrik ederek değil, mutlaka tüm rektörümüze, dekanımıza da sunarak, onlarla birlikte işbirliği halinde bu süreci yöneterek ilerlemeye çok gayret ediyoruz. Yani çok yakın ilişkiler halindeyiz.
Evet.
Akademik kadromuz çok kuvvetli ve bu kuvvetli akademik kadroyu birebir ilişkiyle kuvvetlendirerek öğrencilerimize sunuyoruz.
Hı. Hı.
Bir de biz İstanbul'un merkezinde yer aldığımız için ve Sanat Fakültesi, Sanat ve Tasarım Fakültesi adı altında yer alan bir bölüm olduğumuz için tüm müzelere, tüm ana merkezlere yakın olmak bizim için çok büyük bir avantaj.
Hı hı. Son derece değerli. Bunu söylerken butik otelle 5 yıldızlı oteller aklıma geldi. Butik otelde kişiye özel yemeği, kişiye özel çözümler üreten bir yapı. Sizin üniversitede onu hissettim.
Evet.
Harika. Çok güzel. Bihter Hocam, ben izninizle hemen Behiye Hocam'a döneceğim. Behiye Hocam, sizi önce bir tanıyalım sizden.
Ben de Sivil Havacılık Yüksekokulu Havacılık Yönetimi Bölüm Başkanıyım.
Belli belli bir havalılığınız var yani. <laughs> Harika.
Teşekkür ederim.
Peki sivil havacılığı okuyan, sivil havacılığı tercih eden öğrencimiz gelecekte neyi bekliyor? Yani neler bekliyor öğrencimizi?
Havacılık sektörü büyüyen bir sektör.
Hı hı.
Sadece Türkiye'de değil, dünyada da rakamlar hep yükseliyor. İstihdam açısından avantajlı.
Hı hı. Hı hı.
Ülkemizde de İstanbul Havalimanı'nın açılmasıyla beraber potansiyel daha da arttı. Dünya çapında 3. büyük hub olarak planlanıyor İstanbul Havalimanı.
Evet, evet.
Bunun dışında Sabiha Gökçen de ilk açıldığı 2005'li yıllara nazaran kat ve kat ilerledi, büyüdü.
Hı hı. Hı hı. Evet, büyüdü.
Daha da bir pist daha açılıyor.
Doğru.
Kapasite giderek artıyor. Dolayısıyla buralarda istihdam imkanı her geçen yıl artıyor.
Hı hı.
Bu çok büyük bir avantaj havacılık yönetimi öğrencileri için.
Şahane, şahane. Peki hocam, öğrenci ilk sınıfa başladığından beri, itibaren daha doğrusu itibaren eğitim açısından birebir böyle kokpitte veyahut da ona uygun teknik altyapı neleriniz var? Birebir böyle eğitim alabileceği yerleriniz var mı acaba? Şimdi ben onu ismini getiremedim ama hani bir üç boyutlu bir şey var.
Kabin laboratuvarım.
Ha, kabin laboratuvarı, o şekilde.
Evet, kabin laboratuvarımız var ama bizim bölümümüz Havacılık Yönetimi Bölümü, Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri diye başka bir bölüm var. Ondan farklı.
Ha, anladım.
Kabin hizmetleri yine Beykoz Üniversitesi'nde Türkçe ve İngilizce olmak üzere bu bölümlerimiz mevcut.
Hı
2 yıllık bölümler.
hı. Hı hı.
Burada kabin personeli, yani host ve hostesler yetiştiriliyor.
Hı hı.
Biz havacılık yönetimi olarak havaalanları, hava yolları, yer hizmetleri firmalarında yönetim kademesinde çalışacak, evet, adaylar yetiştiriyoruz.
Yönetici yetiştiriyorsunuz. Şahane.
Hem havacılık alanında o havacılığa özgü dersler var.
Hı.
İşte meteoroloji gibi, yük ve denge gibi.
Hı.
Hem de işletme alanında dersler var. Dolayısıyla bizden, havacılık yönetimi bölümünden mezun olan öğrencilerimiz dediğim gibi yönetim kademesinde, yani teknik özellikler değil.
Hı hı. Anladım, anladım. Bölümler İngilizce midir?
İngilizce.
İngilizce.
Zaten havacılıkta muhakkak olması gerekiyor.
Evet. Aynen.
İşletmeler sınav, yani staja bile alırken sınav yapıyorlar İngilizce yeterliliği ile ilgili. O yüzden hazırlık sınav, eğer sınavı atlarlarsa doğrudan programa başlıyorlar birinci sınıfa.
Şahane.
Yoksa hazırlıkta.
Peki hocam bu bölümü bitiren kişinin, öğrencinin iş bulma olasılığı, bu konuda da eminim yönlendirmeler yapıyorsunuz. İstihdam oranı nasıl?
Şimdi şöyle, biraz önce de söylediğim gibi sektör zaten büyüyor.
Evet.
Bunun dışında da bizim Beykoz Üniversitesi'nin her bölümde olduğu gibi staj zorunluluğu var bizim bölümümüzde de, Havacılık Yönetimi bölümünde.
Hmm.
4. sınıfın son döneminde öğrenciler okula hiç gelmiyorlar. Tamamen stajda o sürelerini, eğitimlerini tamamlıyorlar.
Hmm. Wow.
Uygulamalı eğitim ve Yüksekokulumuzun müdürü Profesör Doktor Erhan Bütün hocamız havacılık sektöründe bağlantıları olduğu için, aktif olduğu için staj konusunda öğrencilerimizi yönlendiriyor. Ve bu doğrultuda staja başlıyorlar. Staj sonunda da hepsi işe giriyor.
Harika. Çok güzel.
Yani mezuniyete geldiklerinde kep töreninde işe yerleşmiş olarak.
Çok güzel. İşe yerleşir, birer kepli olarak keplerini fırlatıyorlar. Çok güzel. Peki hocam ikinize ortak sorum olacak. Bihter hocama döneceğim ben tekrar izninizle. Bihter hocam, bu güzel üniversite yani Beykoz Üniversitesi'ni tercih etmeyi düşünen öğrencilerimize buradan bir çağrı yapalım. Burayı tercih ettiğinizde sizleri şunlar şunlar bekliyor şeklinde bir Beykoz Üniversitesi'ni kısaca bir özetler misiniz?
Beykoz Üniversitesi'ni tercih ettiğinizde az önce de belirttiğim gibi çok yakın hoca öğrenci ilişkisi sizi bekliyor olacak. Bolca seminer ve sektörle buluşma imkanı bulacaksınız burada. Bunun dışında bizim üniversitemize, yani bizim bölümümüzde çok önemli üniversitelerden bize konuk olarak gelen hocalar var. Onlarla da tanışma fırsatları olacak. Sanırım bu kadar.
Çok güzel. Bu diplomayı aldıktan sonra ve sizin bölümde son derece kıymetli hocam. Hani açıkta kalma gibi gençlerin çoğunun öyle bir korkusu var ya. Öyle bir korkuları olmaması gerekiyor diyor değil mi?
Evet, evet olmasın.
Yani bu konuda Beykoz Üniversitesi sonuna kadar arkasında.
Kesinlikle bekliyoruz.
Pekala. O zaman biz de Beykoz Üniversitesi çalışanlarına, tüm akademik kadroya ve elbette ki öğrencilerine başarılar diliyoruz. Yeni sezonda her şey gönüllerince olsun. Umuyoruz ki bu güzel üniversiteyi okuyan hiçbir öğrencimiz açıkta kalmasın diyelim. Hepinizi sevgiyle selamlayalım.